Trend değil de son zamanlarda Borsa İstanbul açısından çok önemli kağıtlardan biri haline geldi. E, BİM.
Evet. BİM geçen haftalarda güzel hareket yaptı. Şimdi bak ne yaptı? Bugün de bilançosu geldi. Göreceli bir tık zayıf bir bilanço geldi ama e, BİM'de şöyle bir şey görüyoruz yine. Bak gene geriye doğru çevirdim grafiği. Tamam. E, burada ne var? seksen dokuz ve yüz kırk dört günlük hareketli ortalamalar var. Grafiği iyice geri çekildim. Yani yaklaşık iki bin yirmi iki yılından beri bu iki hareketli ortalama bölgesine inen fiyatlar, biraz önce söylediğim gibi anlatıyorum bak. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Sonra yanlış anlaşılıp e, yanlış yorumluyorlar. Temelden bağımsız olarak bu iki tane hareketli ortalamanın arasına inen fiyatı biz teknik analizde törpülenmiş, makule yakın bir fiyat bölgesi olarak okuyoruz. Şimdi biz neredeyiz o zaman? Bakalım ona bir. Şunu kaldır.
Hı hı.
Bak neredeyiz? Tam seksen dokuza yapıştırmışlar. beş yüz otuz sekiz, beş yüz otuz sekiz buçuktan kapatmış. Bu anlamda şöyle diyeceğiz. beş yüz otuz sekizde bir zayıf destek bölgesi var. Onun altında dört yüz doksanda dört yüz doksan ve dört yüz doksan dokuz kırklarda güçlü bir destek bölgesiyle karşılaşacak BİM. Eğer bugün gelen bilançoyu satmaya devam ederse dört yüz doksan dokuz ve dört yüz doksan bölgesinde güçlü bir destek bölgesiyle karşılaşacak BİM. Şimdi bu destekleri işte göreceli anlamda biraz uzun vadeli bir e, gıda e, firmasında yatırım yapmak gözüyle bakmak istersen düşüşü fırsat olarak okuyabiliriz. Bu anlamda e, dediğim gibi dört yüz doksan beş yüz otuz sekiz bölgesi BİM'de yaklaşık beş altı gündür yaşadığımız düşüşün e, destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Yukarıda beş yüz yetmiş beş yüz seksen iki direnç bölgesi geçilmedikçe beş yüz seksen iki dört yüz doksan bölgesinde, bak şimdi anlatıyorum, lütfen iyi baksınlar. Şuradaki yataylığa dikkat edin. Tamam mı? Eğer şu bölge, şu beş yüz kaç burası? beş yüz otuz sekiz ile dört yüz doksan kırılmazsa şu bölgede fiyat şöyle şöyle çalıştıktan sonra, bak tek şöyle şöyle çalıştıktan sonra tekrar bu şekilde bir yukarı hareket yapmasını beklerim ben kısa vadede. Sonuç beş yüz otuz sekiz ara destek, dört yüz doksan güçlü ve göreceli fırsat bölgesi olacaktır. Ama şunu unutmayacağız. beş yüz seksen iki geçmeden BİM'de güçlü oyun sahası iştahlı modelleme başlamaz. beş yüz seksen ikinin geçilmesiyle BİM nereye gider derseniz Fibonacci matematiği yanılmaz. altı yüz yirmi bir, altı yüz altmış dokuzlara doğru güçlü ve güvenli bir oyun sahası oluşur. Güçlü ve güvenli bir oyun sahası beş yüz seksen iki geçilmedikçe geçici süreyle baskı alabilir.